O zaman ikinci tur başlasın.
Hadi çek.
Bakmıyoruz. Of ya! Bonus turu.
Aa!
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün patates challenge oynuyoruz.
Patates Challenge. Siz istediniz, biz ikinciyi çekiyoruz arkadaşlar. Biz oynarken çok eğleniyoruz. Ee, evimize gelen arkadaşlarımız, dostlarımız olsun. Onlarla da oynuyoruz hatta, değil mi Almira?
Evet.
Bir ara hatırlıyor musun? Seriye bağlamıştın. Sürekli sen buluyordun patatesleri.
<laughs>
Ee, arkadaşlar bu oyunun kazananı bu akşam hizmet görecek. Ne istenirse yapılacak. Bunu burada açıklıyorum. Güzel mi? Üç olan kazansın mı? Ha, ha? Üç olan kazansın o zaman arkadaşlar.
Başlıyorum.
Ne kadar hızlı bir başlangıç yaptın Almira.
Çok korkuyorum.
Korkuyor musun yoksa istiyor musun kazanmayı?
Kazanmayı istiyorum, bir yandan da kaybederim diye korkuyorum. Sen, sen kesin neler neler yaptıracaksın.
<laughs>
Çünkü öylesin.
Arkadaşlar.
Bir gün neler biliyor musunuz arkadaşlar tombala oyunumuzda? Yarın bana komple hizmet ediyorsunuz.
Ama ettiniz mi? İyi hatırlattın. Arkadaşlar ben kazanmıştım. Dış ses ve Almira bana hizmet edecekti. Çok iyi hatırlattın Almira. Ben en iyisi yarın bu hakkımı kullanayım. Oh, bugün de kazanırsam bir buçuk gün. Ne olacak canım? Bir günde siz bana hizmet edin. Hadi başlayalım.
Ben çektim.
Ve dedim ve patlattım. Biraz yüksek.
<laughs> Çok korkuyorum. Ağlayacağım.
Eğlenmeye bak, boş ver. Hızlı.
Çünkü sen neler yaptırırsın. Daha çok korkuyorum. <laughs> Al.
Ay çok az kaldı. Arkadaşlar iki tanesi zaten patlayan patates.
Bakma içine.
Bakmıyoruz. Şu, şöyle bir karıştırayım hatta.
Çek. Hadi çek.
Bakmıyoruz.
Çek.
Of ya!
Bir şey olmaz.
Eğlenmek önemli olan değil mi Almiracığım? Patatesleri getirir misin?
Belki karıştırmasaydın sana denk gelmeyecekti.
Evet ama içine bakıyordu.
Benim yine baktıklarım budur. İçine bakarım. O değiştirir ama hep ona denk gelir.
Seni kromi seni.
<laughs> Tam bir krom ya.
Çok korkuyorum.
Patates var mı?
Yok.
Var. Aa.
Beli ağrıdı sanırım orası.
O zaman ikinci tur Başlasın. Ben başlıyorum.
Kalbim güm güm atıyor.
Bakma içine doğru.
Bakmıyorum.
<laughs>
Üzülme.
Üzülmedim ki, eğleniyorum şu an.
Almira üzülme diye diye kazanıyorsun ha.
E, tabii tabii.
Ama gerçekten ben ciddi olarak üzülme diyorum.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar benim için aslında çok bir şey fark etmeyecek.
Oyun kazanmak için oyun.
Ki zaten izle.
Zaten yarın hizmet edeceksin.
Yani siz bana edeceksiniz.
Ha evet, biz sana edeceğiz. Zaten senin sen biz sana yarın.
Almira iki sıfır. üç olursa kazanır.
Evet.
Hayır ben ben ikiyim iki sıfır.
Evet.
Evet, üçte bitiyor.
üçte bitiyor. üç olursan kazanır.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Kuromi tacın güzelmiş.
Sağ ol.
Sağ.
Bir, durun ya.
Hiç de fark edilmiyordu ha.
Bu Kuromi biraz şey olan mıydı? Yaramaz olan mıydı?
Ya Kuromi'nin yaramazlığı yok ya. Öyle diyor.
Ben My Melody.
Ben My Melody'sin, sen Hello Kitty'sin.
Sus mu?
Aa pardon. Sen Hello Kitty'sin.
Arkadaşlar böyle kelimeler kullanmıyoruz. Evet, ben Hello Kitty'yi çok seviyorum. Hatta Almira küçükken, küçükken bir şarkı bestelemiştim.
Sen de Kuromi'sin. Ay sen de Cinamaros'sun.
Hatırladın mı?
Yo.
Hello Kitty, Hello Kitty, ma ma ma.
Hello Kitty ma ma ma.
<laughs> Hazır mıyız? Son tur da olabilir arkadaşlar. Mutlu'nun geri dönüşü de olabilir.
Hadi bakalım hangisi olacak.
Hey.
İçine bakmıyoruz.
Başlayalım. Çok korkuyorum.
Hızlı çekin.
Korkuyorum.
Seri. Evet, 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 evet.
Lütfen. Allah'ım lütfen.
Sen çok yaklaşıyorsun bak.
Seçiyorsunuz sanki, ben anlamadım.
Seçmiyoruz.
üç oldu be. <laughs>
Bugün siz bana hizmet ediyorsunuz.
Sen çok şurada dans et bir de.
Aynen.
İnanmıyorum. Kazandı arkadaşlar. Yani burada söyleyebilecek hiçbir şeyim yok.
Bir tane, bugün komple bana hizmet ediyorsunuz.
Tamam, sen kazandın. Yatana kadar hizmet edeceğim ama bonus bir tanecik oynayabilir miyiz? Belki bir kere kazanırım arkadaşlar.
Evet.
Olmaz. Hayır.
Bir kere belki, bir tane.
Bu, bu sadece
Bu
Hayır ama
şey.
sadece öylesine.
ama ama sen bir olursun. Hiçbir şey yaptırmayacaksın.
Hayır hayır, evet tamam, hayır, bu öylesine.
Tamam öyleyse.
Bonus.
Aa bugün birinci yaptıracağım biliyorum. Senin yatağında yatıyorum bir tanem.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben bugün biraz yaralandım ya.
O zaman sen de beni, o zaman sen de yatağında benim uyumamı beklersin oturup.
Ee, çok böyle temas etmesem iyi olur. Tamam, o olur.
Sonuçta oturabiliyorsun.
Arkadaşlar Almira...
Sonuçta hala yaşıyorsun. <laughs>
Evet. Almira bu aralar bizim yatakta uyumaya taktı.
Evet. Hatta bir gün neredeyse ağlıyordum.
Tabii yanında yaverleri de var. Leo ve Bal yerlerini alıyorlar hemen.
<laughs> Benim başkan yanım, başkan yardımcısı da yanında.
Başlayalım.
Müdürümüz bizim Leo'muz.
Aa, bir dakika. Aa!
Kaza oldu.
<laughs>
Bastık mı?
Bastık. Evet, aynı boyda şu an hepsi.
Tamam.
Ben dua etmiştim üçüncü tur için.
Koy. Koy kızım.
Duydun mu?
Evet.
Üçüncü tur için ben burada böyle dua etmiştim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Biraz içine baktın sanki sen ama.
Ay karıştır al.
Tamam.
Karıştır.
Ben aldım.
Karıştır karıştır.
Ama ben aldım.
Tamam.
Bana güvenmeyenler olmuş. Dedim olabilir.
Evet.
Almira çekmiş.
Bakın arkadaşlar size bir şey diyeyim.
Hızlı çekiyoruz.
Buna bağlayacaklarmış, vazgeçmişler.
Aa, doğru söylüyorsun.
Evet, çek bakalım. Hızlı çekiyoruz bakmadan.
Umarım bir kez de ben kazanırım ya.
Umarım ben.
Bonus turu.
Aa!
Üzülme, üzülme. Bu bonus turuydu.
<laughs> Bonus turuydu.
Üzülme, üzülme.
Hmm. O neydi?
Canım.
Ne?
O neydi?
Öpücük yaptım.
Ha? O neydi? Bu neydi? Bu neydi?
<laughs> Hayır, öpücük yaptım.
Bu neydi? Dış ses söyle.
Bak şöyle yaptım.
Bak dış ses söyle.
<laughs>
Bu neydi annesi ha?
Bu
Bak şöyle
Ha?
neydi?
yaptım.
Bak, bak söyle.
Göster. Aa, arkasında patates saklamış.
Hayır.
Aa!
Ya hayır, o uçtu.
Uçmuş, tamam, arkaya uçmuş.
Hı.
Bir bonus daha.
<laughs> Yap bakayım bir daha.
Gerçekten.
Evet.
Olur ama bonus, pardon.
Son bonus.
Son bonus olsun.
Tamam.
Son bonus. Ama sen, pardon, bugün ben komple istediğimi yaptırıyorum.
Tamam ama bu bonus turumu kazandı, kazanan da öbürüne şarkı söyletsin. Ya da dans ettirsin.
Tamam.
Tamam.
Ben dansa varım. Ama şarkıya yokum.
Tamam. Tamam. Kaybeden dans edecek.
Ben hala dans.
Oo, ama ben dans etmek istemiyorum Almira. Ne yapacağız?
Patates buldum. Ben dans etmek istiyorum.
Başlayalım.
Başlayalım.
Halbuki içine bakmıyoruz.
Bak.
Kim dans edecek acaba?
Ben dans etmek istiyorum.
O zaman sen kaybet.
<laughs> Güzel dans etmek. Ama kaybetmek de istemiyorum.
Sanki annen dans edecekmiş gibi.
Çek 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 çek. Hayır. Hayır hayır hayır.
Evet, çekeceğim ben.
Çek. Çek.
Ne ki, ben dans edeceğim zaten.
Hadi.
<laughs>
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Sigma boyda neden çift tetelli yapıyorsun?
Ben de anlamadım.
<laughs> Bir tane TikTok dansı yap hadi. Hadi bir tane TikTok yap.
Sigma, sigma boy. Ay dur, o nasıl da?
Heh.
Bravo!
Hadi bakalım aşağıya.
Bravo! Arkadaşlar her an erik dalı oynayacakmış gibi bir havası var. Hadi aşağı inelim, gel. Gel gel artık gel. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar biz bugünkü oyunda gerçekten çok eğlendik.
Evet, hoşça kalın. Ay hoşça kalın dedim ya.
Ee, siz de eğlendiyseniz lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz.
Hoşça kalın. Aa, abone olup like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Aa!